Herkese tekrardan merhaba. Spor Toto 13. haftanın son tahmin kaydı için karşınızdayız. Biliyorsunuz ideal tahmin videomuzu yayınladık. Hafta çok ağır. Son 3 haftadan belki de en ağır programıyla karşı karşıyayız. Maçlar çok ağır, bir kere söyleyeyim onu. Size ideal bir tahmin videomuzda da söyledik. Bu ve buna benzer programlarda fazla para harcamanın bir anlamı yok diye düşünüyoruz. Bunun için fazla bütçe ayırmamanızı tavsiyesinde bulunuyoruz. Yine bulunacağız. Çünkü hangi birini kapatacaksın, hangi birini çifte şans vereceksin? Gerçekten zorlanıyoruz. Maçlar çok ağır, program çok ağır. Hem Avrupa'dan seçilen maçlar hem Türkiye Ligi'nde bu hafta karşılaşacak takımları yani tahmin etmek zor ama elimizden geleni yapacağız. En iyisini yapmaya çalışacağız. Lütfen biz tavsiye ederken ayrıca kendi düşüncelerinizi, kendi yorumlarınızı da katarak kupon yapmayı unutmayın. Direkt tahminlerimize geçelim. İlk maçımız Gaziantep Kasımpaşa. Bu ikili arasındaki maçlar genelde gollü geçiyor. Yani Kasımpaşa da atıyor, Gaziantep de atıyor. Gaziantep Erol Bulut yönetiminde bir iyi bir kötü ne yaptığını bilemiyoruz. Kasımpaşa'da teknik direktör değişikliği oldu biliyorsunuz. Hakan Kutlu takımın başına geldi ve ilk galibiyetini de Kasımpaşa karşısında aldı. Malatya karşısında aldı. Düzeltelim, özür dilerim. Yani bir çıkış yakalar mı buradan, hani devam eder mi bilemiyorum. Muhtemelen olacaktır diye düşünüyoruz. Çünkü teknik direktör değişikliği ilk haftalarda takımlara yarıyor. Bunu biliyoruz. Gaziantep mağlubiyetle bitirdi haftayı 12. haftada. Galatasaray'a 2-0 mağlup olmaktan kurtulamadı. Yani zorlu bir maç ama Gaziantep'in 5-6 eksiği var, onu biliyoruz. Yani bu eksiklere rağmen Kasımpaşa'yı yener mi? Tahmin etmekte zorlanıyoruz tabii. Ben Kasımpaşa'dan tarafım bu maçta. Çift haneli tercihim olacaktır. Kasımpaşa ve Gaziantep alır. Tekten tercih istiyorsanız Kasımpaşa'nın galibiyetini, ikinci bir ihtimal de arıyorsanız Antep'in galibiyetini arayın diyeceğim. Ben bu maçta beraberlik beklemiyorum. Zaten ikili arasında beraberlik yani bu formdayken ikisinin arasında beraberlik beklemediğim bir maç. Öyle diyelim. İkinci maçımız Rize Spor, Alanya Spor. Yani form itibariyle o büyük takımlara karşı aldığı galibiyetlere baktığımızda Alanya Spor burada favori gözüküyor. Tabii deplasmanda olacak Rize Spor Trabzon mağlubiyetinden sonra Kasımpaşa'yı yenmişti. Biz bu yolda devam edeceğini düşünüyorduk. Özür dilerim, düzeltiyorum. Kasımpaşa'yı yenip Trabzonspor'a yenildi Rize deplasmanda. Burada yani Hamzaoğlu yönetimindeki Rize Spor bir çıkış arıyor ama bulmakta zorlanıyor. Çünkü fikstürü ağır gibi gözüküyor. Yani Alanyaspor bu kadar formdayken ben Alanyaspor'un Rize'ye en azından yenilmeyeceğini düşünüyorum. İkinci maç için ben herhangi bir ikinci tercih kullanmayacağım. Ben direkt Alanyaspor'un form grafiğine bakarak Alanyaspor'un alabileceğini düşünüyorum.
Sürpriz aramayacağım bu maçta. İkinci maç için benim tercihim Alanya'nın galibiyeti olacaktır. Üçüncü maçımız Sivasspor Giresunspor. Giresunspor maçı kitleyebilen bir takım. Evinde de olsun, kendi deplasmanda da olsun. Yani takım kim olursa olsun zorlayabilen bir takım. Ama ben burada Sivasspor'a güveniyorum. Yani Sivasspor'un artık seri galibiyetler alma zamanı geldiği kanısındayım. Bence bu maçı kazanacaktır. 3 maçını beraberlikle bitiren Sivasspor kendi evinde seyircisinin desteğiyle bence maçı kazanacaktır. Giresun'un tabii o son iki maçta yükselen performansı kendi evinde olmasına rağmen Antalya mağlubiyetiyle beraber son buldu. Ben burada Sivas'ın 3 beraberlikten sonra maçı kazanabileceğini düşünüyorum. Çok ikinci bir ihtimal de olursa 0 da olur. Onu da söyleyeyim. Giresunspor'dan bir galibiyet beklemiyorum ben burada. Dördüncü maçımız Antalyaspor Altay. Az önce bahsettik. Antalyaspor Giresun'u yendi. Burada rakip Altay. Altay bir iyi bir kötü. Yani Mustafa Denizli yönetiminde harika başladı. Sonra bir sekteye uğradı maçlara ama tekrardan bazı maçlarda yine ayağa kalkabilen bir takım. Hücum futbolu iyi oynayan bir takım. Bence burada yani ideal tahmin videomda da yani Altay'ın kazanabileceğini düşünüyorum. Yani ben burada dediğim gibi hani Mustafa Denizli'nin o maçı yönetebilme kapasitesi, yönetebilme tecrübesinden kaynaklı ben Altay'ın kazanabileceğini düşünüyorum. Benim dördüncü maç için tercihim Altay'ın galibiyeti olacaktır. Beraberlik beklemediğim bir maç. Yani atak futbol oynayacak iki takımın beraberlik çıkmayacağı bir maç olacak diye düşünüyorum. İkinci bir ihtimal de Antalya kazanır diye düşünüyorum ama ben burada direkt yani Altay'ın kazanabileceğini düşünüyorum ki burada büyük bir sürpriz de aramış oluyorum. Çünkü Antalya'ya karşı oynadığı 11 maçtan sadece birini alabilen Altay bence bu maçta Mustafa Denizli faktörüyle beraber kazanacaktır diye düşünüyorum. Tabii yani videoyu kaydımıza başlarken size söylemiştik. Tercih hakkını siz Antalya'dan yana da kullanabilirsiniz. Bu sadece bizim tavsiyemiz. Kendi doğrularınızı da kullanarak kuponunuzu yapabilirsiniz veya bizim tavsiyelerimizi bir kupona kendinize de ayrıca bir kupon, kendi düşündüklerinizi mesela Antalyaspor'un kazanabileceğini yazıp kupon yapabilirsiniz. Evet, 5. maçımız Yeni Malatyaspor Başakşehir. Yeni Malatya 2 maç kazandı. Geçen hafta 12. haftadan mağlup ayrıldı. Başakşehir'in çıkışı devam ediyor. Yani maçları zorlansa da almaya devam ediyor. Ve bu maç biraz zor olacak. Bir kere onu söyleyeyim. Yani Yeni Malatya'yı Malatya'da yenmek zor olacaktır. Yani ikili arasındaki son 10 müsabakada sadece 2 beraberlik var. Yeni Malatya tek galibiyetini de 2019'da almış. Haricinde Başakşehir'in galibiyetleri var. Tabii Başakşehir'in ayrıca bir artısı var. Emre Belözoğlu ile beraber yakaladığı çıkışı, Beşiktaş galibiyeti olsun, diğer maçlar olsun, yani galibiyetlerine devam ediyor. Bence bu maçta da kazanacaktır diye düşünüyorum. Benim 5. maç için tercihim Başakşehir'in galibiyeti olacaktır. 2 olacaktır. 6. maçımız Beşiktaş Trabzonspor, 3 ihtimalin olduğu bir maç.
Yani bu gece itibariyle, Perşembe gecesi itibariyle bu kaydı yayınlarken Beşiktaş birkaç saat öncesinden 4-0'lık gibi kötü bir sonuçla sahadan ayrıldı. Şampiyonlar Ligi'nde Sporting Lisbon'a 4-0 ayrıldı. Josef de Souza takıma geri döndü ama kırmızı yedi. Ligde oynayacak tabii, Trabzon maçında oynayacak. Alex Teixeira oynamadı, Vida oynamadı. Yani birçok eksikle oynadı aslında. Necip vardı, Mehmet Topal vardı. Yani aslında az kadrosunu Trabzon maçına saklamış gibi duruyor Beşiktaş. Yani Beşiktaş Batusay eğer oynarsa Beşiktaş'ın bu maçı alabileceğini düşünüyorum. Batusay, Alex Teixeira oynarsa maçı kazanabilir diye düşünüyorum. Ama burada tabii Trabzon'un bir form grafiği var. Şampiyonluğa doğru giden, şampiyonluğu çok isteyen ve iyi sonuçlar da alan Trabzon'un bu maçta da kazanmaya çalışacaktır. Burada bütçesi olanlar, ben bütçem var kullanacağım diyenler olursa ben maçın direkt kapatılması taraftarıyım. Ama Trabzon bu kadar formdayken ben en azından mağlup olmayacağını düşünüyorum. Beraberliğin ağır bastığı bir maç diye tahmin ediyorum. Yani bir 1-1'lik, 2-2'lik bir skorla taraflar sahadan ayrılabilir. Ama taraflardan biri de alırsa şaşırmayacağız. Benim 6. maç için tercihim 0 olacaktır. Tekten 0 olacaktır. Bütçesi olanlara da Beşiktaş tarafını almaları veya Trabzon tarafını alma tercih haklarını kendilerine bırakıyorum siz değerli izleyicilerimize. Tabii dediğimiz gibi bütçesi olanlar da maçı kapatsınlar diye tavsiyede bulunalım. 7. maçımız Göztepe Konyaspor ve yani Konyaspor Fenerbahçe galibiyetinden gelecek, moralli olacak. İyi bir performansları var. Yani onca beraberlikten sonra Fenerbahçe galibiyeti iyi gelmiştir diye düşünüyorum. Tabi burada ciddi bir istatistik var. Yani Konyaspor Göztepe ile karşılaştığı son 8 maçtan sadece birini kazanmış. Konuk olduğu son 8 karşılaşmadan sadece birini kazanmış. O da geçen sezon kazandı 1-0'lık gibi bir skorla. Yani Göztepe kendi en fazla galibiyet sayısına ulaştığı rakiplerden birisi Konyaspor, onu söyleyelim. Hani Konyaspor'a kolay kolay teslim olmayan bir takım. Yani Göztepe'de Halil Akpınar'ın olmaması büyük bir dezavantaj. Çünkü takımın en iyisi diyebiliriz bunun için. Konyaspor tam kadroyla çıkacak. Cezalısı yok. Sakatı yok. Yani Konya bu kadar formdayken ben Konya'ya güvenmek istiyorum ya. Ben 7. maç için tercihimi Konya'dan yana kullanacağım. Konya'nın kazanabileceğini düşünüyorum. Yani Fenerbahçe galibiyetinden sonra mağlup olması işlerine gelmeyecektir. Bu şeyi yaşamak istemeyeceklerdir. Ben 7. maç için tercihimi Konya'nın galibiyetinden yana kullanıyorum. İkinci bir tercih aramayacağım. Dediğim gibi değerli izleyiciler, yani program çok ara olduğu için fazla bir para harcatmak istemiyoruz. Nokta atışlarla en iyisini yapmaya çalışıyoruz tabii. Yanılabiliriz de, bunun için de sizden şimdiden özür dileriz ama Yani baktığımız istatistikler ışığında maçları değerlendiriyoruz. Sonradan vay böyle geldi böyle gitti kötü tahminler oldu <laughs> falan gibisinden şikayetlerinizi duyar gibi olmayalım. Dikkat edelim. Dediğimiz gibi program çok ağır olduğu için, hele hele Avrupa'dan seçtikleri maçlar çok ağır olduğu için fazla bir para harcatmadan en az bütçeyle en iyisini yapmaya çalışıyoruz değerli izleyicilerimiz. Bunu yaparken de sizden bir ricamız var. Videomuzu beğenip like yapıp diğer kimselere daha fazla izleyici kitlesine ulaşmasına vesile olursanız seviniriz. Yani sizden bir para talebimiz yok. Sizden herhangi bir maddi beklentimiz yok. Sizden tek isteğimiz sizler için bu emeği harcarken, bu gecenin bu saatinde sizler için uğraşırken sizden de beklentimiz videomuzu en azından bir like yapıp bir yorum yapmaktan geri durmamanızı rica etmek olur. Bunu yapanlara da şimdiden teşekkür ederim. Evet, tahminlerimize devam edelim. 8. maçımız Adana Demirspor Hatayspor maçı. Yani zorlu bir maç. Hatayspor çok formda. Beşiktaş galibiyetinin verdiği moralle geliyor. Konya Fenerbahçe moraliyle, Hatay'da Beşiktaş galibiyetinin verdiği moralle oynayacak. Rakip Adana Demirspor Adana deplasmanında olacak. İkinci sıraya yerleşmişken, bu kadar formdayken Hatayspor'un ben buradan galibiyetle ayrılabileceğini düşünüyorum. Tabii ideal tahmin videomuzda bu maç için ve diğer bir başka maç için farklı analizler, farklı tavsiyelerde bulunmuştuk. İki videoyu da ayrı ayrı kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Bunu söyleyelim. Sonradan şikayetlerinizi duyar gibi olmayalım. Tekrardan onu söyleyelim. Yani herhangi bir maç için ilk videomuzda farklı bir tercih, ikinci son tahmin videomuzda ikinci bir tavsiyede bulunabiliyoruz. Lütfen buna dikkat edelim. Evet, Adana Demirspor'la Hatayspor maçında ben Hatayspor'un galibiyetini arayacağım. İkinci sıradayken, liderliğe bu kadar yakınken ben mağlup olmayacağını ve bu form grafiğini yakalarken mağlup olmayacağını düşünüyorum. Benim 8. maç için tercihim Hatay'ın galibiyeti olacaktır. Değerli izleyicilerimiz. 9. maçımız Fatih Karagümrük Galatasaray. Galatasaray Lokomotiv Moskova ile oynayacak yarın itibariyle, ya daha doğrusu bugün itibariyle, Perşembe günü itibariyle. Tabii Fatih Karagümrük'ün bu sezon, geçen sezondan beri aslında iki sezondur iyi bir form grafiği var, onu söyleyelim. Tabii bu ikili arasında tuhaf bir istatistik var. Süper Lig tarihinde en fazla mağlup olduğu takım Fatih Karagümrük'ün en fazla mağlup olduğu takım Galatasaray ve en fazla gol yediği Süper Lig ekibi yine Galatasaray. Ama tabii geçen sezon iki maçta da Galatasaray Fatih Karagümrük'ü yenemedi. Fatih Karagümrük bir maçı kazandı, bir maçta da berabere kaldı. Yani Fatih Karagümrük burada o seriyi devam ettirmeye çalışır mı? Bilemiyoruz. Tabii Galatasaray yorgun dönecek Avrupa'dan. Lokomotiv Moskova ile oynayacak İstanbul'da. Sonuç ne olur bilemiyoruz tabii. Ben burada Fatih Karagümrük'e güveniyorum. Kayseri her ne kadar Yani Kayseri yenilmiş olsa da kırmızı kart gördükten sonra gol ve goller yemeye başladı. Bence ben burada Fatih Karagümrük'ün maçı kazanabileceğini düşünüyorum. Tekten tercih isteyenler için sürprizse sürpriz arayalım bu maçta. Fatih Karagümrük'ün galibiyetini tavsiye edeceğim. İkinci bir ihtimali de ben sıfırla arayacağım. Hani Galatasaray'dan bir galibiyet beklemiyorum bu maç için. Direkt ben sürpriz arayacağım. Fatih Karagümrük'ün galibiyetini ikinci bir ihtimalle de sıfırla arayacağım ben. Evet, 10. ve son maçımız Türkiye Ligi'nden Fenerbahçe ile Kayserispor. Bence Fenerbahçe'nin galibiyet alma dönemi tekrardan başlamış. Yani başlaması gereken bir dönem, onu söyleyelim. Burada da Galatasaray Fatih Karagümrük maçlarındaki benzer bir istatistik var. Kayserispor en fazla mağlubiyet yaşadığı rakip Fenerbahçe. En fazla yine gol yediği rakibi Fenerbahçe. Son maçlarda da yani baya bir gol yemiş Fenerbahçe'den. Böyle bir istatistik var ama burada dikkat edilmesi gereken Mesut, Valencia, Gustavo gibi önemli oyuncuların eksik olması. Gerçekten sonucunu merakla beklediğim bir maç. Yani bu kadar eksiğine rağmen Fenerbahçe kazanır mı? Zor gibi gözüküyor. Ben burada Kayseri'nin galibiyetini arayacağım. Yani ben bir sürpriz arayacağım yine burada. Zaten son tahmin videolarımızda genelde sürprizi arıyoruz. Benim 10. maç için tercihim Kayseri'nin galibiyeti olacaktır. Yani ikili arasındaki son 10 mücadeleye baktığımızda sadece 2 beraberlik var. Bunda dikkatinizi çekerim. Yani beraberlik beklemediğim, beklemeyeceğim bir maç olacaktır. İkinci ihtimalle Fenerbahçe'nin galibiyetiyle arayacağım ama ben 10. maçtan özellikle tekten tercih isteyenler için ben Kayseri'nin galibiyetini önereceğim. Evet değerli izleyicilerimiz, Avrupa'daki maçlara başlayacağız. Premier Lig'den 3 maçımız var. Birbirinden zorlu 3 maçımız. 11. maçımız o Manchester United Manchester City maçı. United'ların, City'nin derbileri. Ronaldo'lu Manchester United Tottenham galibiyetinin verdiği bir moral olacaktır. Yani zorlu bir mücadele. Hani 3 ihtimalin olduğu bir mücadele, onu söyleyelim. Tabii bu ikili arasındaki son müsabakaya baktığımızda sadece ama sadece bir tane beraberlik var. Taraflardan biri kazanmış. Kazanıyor genelde. Tabii bu maç için yani dediğimiz gibi 3 ihtimalin olduğu bir maç. Hani bütçesi olanlar için tavsiyemiz maçın kapatılması yönünde olsun. Ama tabii tekten bir tercih vermemiz gerekirse de ben yani bunca şeyden sonra ben bir beraberlik alabileceklerini düşünüyorum. 11. maç için benim tekten tercihim 0 olacaktır. Bütçesi az olanlar, bütçesi olmayanlar için benim tercihim Manchester United'la City'den beraberlik olsun tavsiyem sizler için. Tabii dediğimiz gibi yani bütçesi olanlar için maçın kapatılması taraftarıyız. Hani maç kime döner ille de ikinci bir ihtimal isteyenler için yani dediğimiz gibi iki ihtimal de 3 ihtimal olduğu için de City de alabilir, United de alabilir. Taraflardan hangisi alırsa alsın yani şaşırmayacağımız bir maç gerçekten. Ben en azından hani iki tarafında gol bulup sıfırla bitebileceğini düşünüyorum. Atalanta deplasmanda beraberlik yaşayan United ve kendi evinde deplasmanda Tottenham'ı 3-0 yenen United ve yani bu çıkışını devam ettirmeye çalışacaktır ki aralarında sadece 3 puan var, onu da söyleyelim. Yani 1-0 bekliyoruz bu maçtan. Yani hadi tabii City gider orada da yenerse şaşırmayacağız. United yenerse şaşırmayacağız. Ronaldo iyi bir performans sergiler, maçı rahat alır. Ya bu da şaşırmayacağımız bir durum olur. 12. maçımız Everton Tottenham maçı. Yani formsuz olan iki takımın mücadelesi olacak bu Everton ve Tottenham maçı. Tottenham teknik direktörlüğü değişikliğine gitti. Tabii kadrosu çok iyi olmasına rağmen maçları almakta problem yaşıyor. En son United'a 3-0 mağlup oldular. Everton'da yani bir problem, bir huzursuzluk var gibi ya. Böyle yani kadroları çok kötü olmamasına rağmen, iyi yatırım yapmasına rağmen maçları almakta, 3 puan almakta zorlanan bir ekip. Ben burada ciddi bir durum var. Tottenham'ın başına Antonio Conte geldi. Conte'nin ben Tottenham'da bir şeyler yapabileceğini düşünüyorum. Zaten hani dediğimiz gibi Süper Lig'de olsun veya Avrupa'da olsun teknik direktör değişikliği ilk haftalarda takımlara iyi geliyor gibi. Ben burada Tottenham'ın mağlup olmayacağını düşünüyorum. Ben 12. maçın tercihim Tottenham'ın galibiyeti olacaktır. İkinci bir ihtimal de olursa sıfırla olur, onu da söyleyeyim. Everton son maçlarda Benitez'li Everton son maçlarda hep mağlubiyetle ayrıldı. Yani kazanmakta zorlanan bir takım. En son Manchester beraberliği var. Haricinde genelde mağlup olmuş. Watford ve ligin vasat takımlarına yenilmiş, onu da söyleyelim. Bence Tottenham Conte'nin önderliğinde burada bir galibiyet çıkarabilecektir diye düşünüyorum. Zorlu bir başka maçımız 13. maçımız West Ham Liverpool maçı. West Ham çok formda, iyi gidiyor. Liverpool'da toparlandı. En son bu gece Şampiyonlar Ligi'nde Atletico Madrid'i devirmeyi başardı. Yani iyi giden bir haftada zaten en son maçında Manchester United'a karşı aldı. Sansasyonel galibiyet konuşulmaya değer gerçekten. Hani Liverpool o eski günlerini en azından anımsatan bir futbol oynamaya başladı bu sezon son birkaç haftadır. Tabii burada formda olan West Ham'a konuk olacak. Gerçekten çok zorlu bir mücadele olacak. Yani City ile berabere kaldı. Everton'ı yendi. Aston Villa'yı yendi. Tottenham'ı yendi bu West Ham. Yani West Ham çok formda. Liverpool'un da yani bir 5-6 oyuncusu eksik, onu da söyleyelim. Maç gününe yetişirler mi tabii bilemiyoruz. Gerçekten zorlu bir mücadele olacak. Ben sıfır beklemediğim maç, bir kere onu söyleyeyim. Taraflardan biri maçı kazanacaktır ama bu kim olur bilemiyoruz tabii. 13. maç için tercihimiz 1 ya da 2 olur. Hani West Ham alırsa da çok büyük bir sürpriz olmayacaktır. Çünkü çok formda gözüküyor. Dediğimiz gibi sıfır beklemediğimiz bir maç. Tercihimiz Evet, West Ham Liverpool maçı için 1 ve 2 dedik. Bir diğer 14. maçımız La Liga'dan Valencia Atletico Madrid. Atletico Madrid'i az önce bahsettik. Liverpool'a mağlup oldu Şampiyonlar Ligi'nde. Valencia deplasmanda olacak. Zorlu bir mücadeleye çıkacak. Yani Atletico ne kadar zorlansa da puan ya da puanlar alabiliyor. En azından mağlup olmuyor, onu söyleyelim. Tabii 2014'ten bu yana Valencia'nın Atletico Madrid'de 2014 yılında aldığı bir galibiyet haricinde o günden beri Atletico Madrid'e karşı bir galibiyet alamıyor. O ciddi bir istatistik gerçekten. Yani kadro kalitesine baktığımızda ve form durumlarına baktığımızda ben en azından Madrid'in, Atletico Madrid'in yenilmeyeceğini düşünüyorum. Buradan bir galibiyet çıkarabileceğini düşünüyorum. İkinci bir ihtimal de olursa sıfırla olacağını düşünüyorum. 14. Maç için tercihimiz 0 ya da 2 olsun. İlle de tek tercih isteyenler için de ben sıfırın denenmesi görüşündeyim. Yani sıfırda gelme ihtimali çok yüksek bir maç olacak. Çünkü Atletico Madrid Avrupa'dan dönüyor, yorgun olacak. Yani maçları almakta zorlansa da puan ya da puanlar alabiliyor, onu söyleyelim. Evet, 15. ve son maçımızda Leipzig Borussia Dortmund maçında, Almanya'daki maçımızda Borussia Dortmund bu gece itibariyle Beşiktaş'ın grubunda bulunan Dortmund kendi evinde Ajax'a 3-1 mağlup olduğunu söyleyelim. Haaland'ın bir sakatlığı var, henüz takıma dönmüş değil. Yani Dortmund'un sadece Haaland değil, birden fazla, 5'ten 6'dan fazla oyuncu eksikliği olacaktır. Sakatı çok fazla bu aralar. Tabii Leipzig bir iyi bir kötü, onunla da tam şey olamadık. Yani tam bir düz çizgide ilerleyen bir takım değil. Yani lig tarihinde en fazla mağlubiyet aldığı iki takımdan birisi Borussia Dortmund. Ama burada Leipzig kendi evinde olacak. Kendi evinde PSG ile de 2-2 berabere kaldı. Onu da söyleyelim Şampiyonlar Ligi'nde. Yani PSG'den aldığı puanın verdiği moral de olacaktır. Dortmund'u bu kadar eksikle yakalamışken, Haaland da yokken bence Leipzig kazanacaktır diye düşünüyorum. Tabii bir daha hatırlatalım. İdeal tahmin videomuzda Dortmund'dan taraf olduğumuzu söylemiştik. Burada ikinci bir ihtimali arıyoruz. Yani burada ben Leipzig'ten bir galibiyet arayacağım. Benim 15. maç için tercihim 1 olacaktı. Tekten 1 olacaktı. İkinci bir ihtimal aramayacağım. Dediğimiz gibi değerli izleyicilerimiz, iki videomuzda da aynı maç için farklı tercihlerde, farklı tavsiyelerde bulunmuş olduk. İki ayrı kuponda değerlendirmenizi tavsiye ederiz. Tabii kendi hislerinize, kendi düşüncelerinize ve analizlerinize de güvenerek kendinize bir kupon oluşturmaya çalışın. Yani iyi ki başladığımızda söylediğimiz gibi tekrardan söyleyelim. Program çok ağır olduğu için fazla da bir bütçe harcamamanızı tavsiye ederiz. Çünkü hangi birini kapatacağız, hangi birine çifte şans vereceğiz, gerçekten zorlanıyoruz. Çünkü seçilen müsabakalar çok ağır, onu söyleyelim. Bunun için dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tahminlerimiz bu yöndeydi. İnşallah ama inşallah size faydası olacaktır. Sizden tek isteğimiz, tek ricamız like yapmanız, olumlu olumsuz düşüncelerinizi bizimle paylaşmanız. E, Ve beğendiyseniz abone olmanızdır. Sizden başka hiçbir beklentimiz yok. Bu ricamızı göz önünde bulunup olumlu yanıt verenlere selam olsun. Bir sonraki kayıtta görüşmek dileğiyle.